Merhaba arkadaşlar, on beş Kasım iki bin yirmi üç. Şu an Ankara Çubuk'tayız. üç bin kapasite kümesimiz. Ee, ancak içeride iki bin sekiz yüz seksen adet var. Şu anda günlük doksan dört koli yumurta alınıyor. Karataş tavukçuluk farkıyla. Yem sistemimiz otomatik dışarıdan siloyla, e, yem arabalarımızla, oradan da işte, e, tüm, e, kafes sistemine yem otomatik olarak gidiyor. Gübremiz yine otomatik. En sonunda gübre bandımız var. Oraya, oradan da dışarıya kadar yine otomatik gidiyor. Verimimiz, e, yüzde doksan altı doksan yedi randımanlarında. üç, altı, sekiz, arkada dokuz, üç, altı, dokuz, üç, altı, dokuz. Karataş tavukçuluk farkı arkadaşlar. Biraz daha ilerleyelim. üç, altı, sekiz var mı arkada? Yok. üç, altı, dokuz, üç, altı, dokuz, üç, altı, sekiz, üç, altı, dokuz. Şu anda yüzde doksan yedi randıman. iki bin sekiz yüz seksen tavuk, günlük doksan dört koli yumurta. Karataş tavukçuluk farkıyla. Size hemen arkada yatay gübre bandını da göstereyim. Buradan dışarı kadar uzuyor. Bantlarımızdan yerdeki yatay bandımızla, yatay bandımızdan da dışarı kümes sonuna kadar, kümes dışına kadar gübremiz otomatik olarak çalışıyor. Tek düğmeyle. Yine sayalım orta şeyden üç, altı, dokuz bu, bu tarafın üç, altı, sekiz, üç, altı, sekiz. Hemen arkamızı dönelim. üç, altı, dokuz, üç, altı, dokuz, üç, altı, dokuz. Arkadaşlar tüm gözler böyle maşallah. Karataş tavukçuluk farkı. üç, altı, sekiz, bir de orada var dokuz. üç, altı, sekiz.